Orman gezisi part 2. Arkadaşlar bu sefer tam da orman içinden yürüyeceğiz. Bunu ben çok kez yaptım. Ama bir de size göstermek istiyorum. Şampiyon Galatasaray. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben Galatasaraylıyım. Ama ben A-Spor'dan ne görmüştüm şey. Beşiktaş'ın teknik direktörüyle başkanı gitti. Arkadaşım da bana WhatsApp'tan dedik. Yeneriz bu sene şampiyon. Beşiktaşlılar hemen şurada yorum yapsın. Galatasaraylılar şurada videoyu beğensin. Fenerbahçeliler abone olsun. Trabzonlular videoyu geçsin. Şaka şaka. Siz de izleyin. İşte şimdi videoya başlıyoruz. Orman gezisi. Evet arkadaşlar. Oh, tam da orman içindeyiz. Bulunmaktayız bakın. Ah, ah. Ah, ah. Ormanın alt kısımlarına iniyorum. Gusta la calela me gustas. Oh. Yanımızda ne olur ne olmaz sopamız var. Ve orman gezisi part 2'sindeyiz. Burası bizim mülkümüz. Allah. Sizi hiç sevmiyorum. Şu ben niye bunlara vurmuyorum, bana yok. Anam sülalene kadar çıkamadım. Kayıyoruz. Ve bir dakika lan. Ses sal. Arkada bir şeyler görünüyor. Telefonu. Neyse şöyle çıkarım. Çıktık arkadaşlar. Sesler var. Ananı. Domuz da olabilir. Arkadaşlar sopayı yere bırakalım. Taş fırlatalım. Ah!
Evet. Sopamız elimizde. Ormanın içinde. Şimdi çıkacağım lazım. Oo, beyefendiye bak nasıl gelmiş. Şurada görünüyor.